Ay olaya bak. Sihirli aynayı ikiye bölmüş kulaklıkla dinliyor. Dudu! Günaydın Dudu! Ne yapıyorsun?
Betüş'ün evini seyrediyorum. Sen uyanma, ses seni rahatsız etmesin diye de kulaklık taktım canım.
Aman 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 eski köye yeni adet. Tövbe tövbe. Hem ne diye gözünü açar açmaz aynanın başına geçtin de Betüşlere bakıyorsun?
Ee, Betüş'ün evden çıkıp kafeye gitmesini bekliyorum da ben de kafeye gideceğim onun için canım.
Neden?
Çilek'in doğum gününü konuşmak için. Kabul ederse bizim şatoda yapalım istiyorum.
Aman canım daha bir hafta var.
Olsun. Şimdiden hazırlık yapmam lazım.
Ne hazırlığı? Sen perisin. İki saniyede halledersin.
Ne yapacağımı nereden biliyorsun? Belki hazırlığım bir hafta sürecek.
Allah Allah. İçimden bir ses yine hain planları var diyor ama.
Ay pes yani, Cem hala telefonda. Onun yüzünden Betüş kafeye gidemiyor.
Ay ne alaka?
E kızları onu bırakmıyordu ondan.
Ha?
Şu hale bak.
Yazık, çok incindi.
İncinir tabii. Ben ona dedim bir faniyle evlenme diye.
Ya ne alakası var?
Şu alakası var. Faniyle evlendi, fani adamın fani çocuklarının annesi oldu. Böyle davranışlara maruz kalıyor.
Aman çocukları peri olsa bu sorunlar olmayacak mı yani?
Olacak ama peri olduğun zaman sihirlersin, çocuğun uslanır. Sihirlersin, senin sözünü dinler. Ama fani olduğun zaman öyle mi? Çocuğunu karşına alacaksın, onunla dertleşeceksin, onun dertlerini dinleyeceksin, ona cezalar vereceksin. Ay değil insanın perinin bile sabrı yetmez ona.
E bunlar da anneliğin zor ama güzel tarafları.
Ama sen de. Kimse benim kızımı üzemez. Kimse. Ben gideyim Betüş'ü kafede bulayım da konuşayım. Çilek'in doğum günü bizim şatoda yapalım. Zaten o gün kızımı bütün dertlerinden kurtaracağım.
Ay yine neler geçiriyor aklından bu.
Efendim buyurun. Sizindeki afiyet olsun. Aa günaydın Betüş.
Günaydın.
Aa neyin var Betüş, iyi misin?
Yok bir şeyim, iyiyim.
Ay yoksa Sadık Bey'le mi tartıştınız ha? Ha anladım. Dudu Hanım üzdü değil mi?
Ne münasebet! Torun üzdü, torun!
Hmm, iyi de hangisi?
Cem. Ya bana öyle acayip şeyler söyledi ki hem çok üzüldüm hem de ne diyeceğimi şaşırdım kaldım.
İyi de canım sen de babasına söyle bir ceza versin ona değil mi? Yani ne bileyim telefonunu falan kilitlerse belki aklı başına gelir. Tamam ergenlik mergenlik biz de anlayış göstereceğiz ama o da terbiyeli olacak.
Yok Suzancığım, öyle bir şey yapamam. Ya bu kadar zamandır Cem'le arkadaş olduk biz. Onu eğer Sadık'a şikayet edersem aramızdaki ilişki mahvolur. Bana olan bütün güvenini kaybeder çocuk.
İyi tamam, sen de böyle yap yap sonra tepene çıksın. Canım ben de babasına şikayet et demiyorum ama acıma da. Sihirliği ver olsun bitsin.
Ne?
Sinirliğini verme.
Ceza ver.
Ee, <laughs> neyse canım, biz bu konuyu kapatalım artık. Ee, sahi siz niye geldiniz anneciğim?
Ay sana bir şey sormak istiyorum. Çileğin doğum gününü biz de kutlayalım mı?
Aa, o da nereden çıktı şimdi?
E nasıl olsa yaz, arkadaşları tatile gitmiştir. Ben şimdi ona çok güzel bir parti hazırlarım. Eğlenirler.
Bilmem ki. Kendisine bir soralım bakalım. İsterse niye olmasın?
İster ister. Sen ona anneannen dünyada en çok istediğin hediyeyi verecekmiş de bak nasıl ister.
Aa, neymiş en çok istediği şey?
Sahi ben de bilmiyorum neymiş?
Ha istediğiniz kadar sorun, size söylemeyeceğim. Ta geçen sene Eda'yı ve bana söylemişti. <laughs> Eda'yı bilirsiniz tabii, çoktan unutmuştur. Ama ben unutmadım.
Aa anne çok merak ettim. Neymiş?
Ben de ben de.
Bana bakın, sakın gidip Eda ile Çilek'in ağzını aramaya kalkmayın. İstediği hediyeyi ben vereceğim ona.
Ay bari pahalı bir şey mi onu söyle Dudu teyze, çatlarım meraktan.
Yapması, alması değil. <laughs> Ama bedeli pahalı ödenebilir.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.